Çalış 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 çalış. Verelim sabah.
Öldüm, öldüm, dirildim uzaktan.
Evet, bugünü de tamamladık. Ve şimdi Bağcılar'dan Maltepe'ye gidiş yolu bizi bekliyor. Allah yardımcımız olsun.
Evet, hep beraber eğlenmeye devam ediyoruz. Gördüğüm kadarıyla gözyaşlarını tutamayanlar var aramızda.
Sen hep kendini bileceksin, geçme sınırını çizeceksin. Önce rütbeni. Şu anda arabanın içinde kim vardı kim yoktu umurumda değil. Ben ölmüşüm. İki saattir yemin ederim böbreklerim iflas edecek. Hep de benim önüme geliyor böyle şeyler ya. Ayrıca olabilir, insan da belki yolunu değiştirmiştir, belki bir iş için gitmiştir. Hemen yani kötü yorumluyorsunuz siz de. Oh şükürler olsun. Duşa girdim, kendime geldim. Neyse, ortalığı elli altıya verdiğime göre artık rahat rahat bir bardak çayımı içebilirim diye düşünüyorum. Valla bende hiçbir şey yok. Ben normal herkesin sokakta attığı storyleri atıyorum. Yani orada güneş binaya vurmuş, manzara çektim. Yoksa insanların aile ilişkisinden var hani. Ben kaostan beslenen biri miyim? Ama Allah'ın işi ya işte. Neydi o? Bir şey vardı, atasözü de şu an aklıma gelmedi. O yüzden arkadaşlar siz de bırakın onun bunun yuvasını ellemeyi.
Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünya.
Kimin kime vesile olacağı belli olmaz bak. Teyze Allah bilir nasıl güzel bir hayat yaşadı ki. Yani burada beş buçuk milyon Fatiha'sını alacak kadar şanslıymış. Bak şu anda herkes patır patır okuyor.
Gerçekten de nereden, neye, ne, nasıl sebep olacağını bilemiyoruz. Bak hiç belki rahmetli teyze beni tanımıyordu bile ama nasibinde varmış. Burada hepinizin duasını aldı. Tekrardan Allah rahmet eylesin. Bazen arada D M'den böyle yazılan oluyor. Denk gelebildiğime geliyorum. Hanımefendi bir tanesi az önce şey yazmış. Kadir Bey oğlum bugün matematikten yüz aldı, tebrik eder misiniz diye. İsmi Ahmet'miş. Buradan Ahmetciğimi tebrik ediyorum. Matematikte yüz almış. Ben ikinin üstüne iki koyamıyorum daha. Kendisini çok öpüyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda da Allah hayırlı ilimler nasip etsin. Güzel yerlere gelsin. Az önce annen seni ayağında sallıyordu. Ne ara ayağa kalktın sen? Herkes yazmış ki neden annesi ayağında sallıyor. Öyle mi uyuyorsun her gece sen?
Hayır.
Niye bugün ayakta salladı annen seni?
Uya, uyuduğum zaman, uya, uyanamadığım zaman direkt öyle yapıyorum.
Hmm, yoksa burada dedikodu dinlemek için yalandan annenin ayağına yatmadın yani. Bisküvi pastası annen yine döktürmüş.
Bilemem ki nereden çıktın karşıma güzelim. Bilemezdim senden önce.
Dur bakayım. Dur, koli ne? Koli.
Koyu balığı. Koyu koyu.
Koyu balığı şans, hırs, azmi semboldür. iki yüz bin lira kredi borcu var. Oturmuş koyu balığıyla uğraşıyor.
Koyu balığı yaptıracakmış.
Koyu balığıyla uğraşana kadar git bankayla konuş da taksit yapsınlar.
Diyor ki kendine Denizbank'ın ambleminin dövmesini yaptır. Baktıkça borcun aklına gelir.
Devamsız daha ne kadar borç yapabilirim diye düşün. Hele Allah'ını seversen. Ben sana bunu şey pilot kalemle çizerim ki hemen.
Depresyonda belki iyi gelir.
Çayımda şekersin, arabama tekersin. Benle uğraşma, bu hayatta çok çekersin. Hayırlı cumalar.
Ya benim işim bitmiyor, ben bilmiyorum yani. Bunların işi nasıl bitiyor bilmiyorum. Benim işim hiç bitmiyor. İnan bana.
Sevdan nasıl gelecek? Anam babam bekleyi, çayırlar biçilecek. İstanbul'a yer var mı?
Evet, bir set gününün daha sonuna geldik efendim. Ama pazartesi günü izin yaptığımız için tabii ki yarın da çalışacağız. Şimdi bugün kendime alışveriş günü ilan ettim. Uzun zamandır bir alışverişe çıkmamıştım. Şöyle gidip biraz reyon gezmek istiyorum. Kendime vakit ayıracağım bugün. Oh!